Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de ikinci videomuzu çekeceğiz. Bugün tekrardan Misse'ni atlayacağım. Bu sefer herkes beni takip ediyor. Geçen videodaki gibi değil. Bu arada uçak birincisiyim. Arkadaşlar bu arada size bir haberim var. 500 ya da 1000 abone olunca 2-3 tane Royal Pass çekilişleri yapacağım. Katılırsınız. Abone olup paylaşmayı unutmayın videoyu. Ya like atın. Yani çekilişin zamanı daha erken olur. Like atıp abone olursanız. Orada iki kişi aşağı indi. Bir kişi buraya, 10 kişi şuraya derken ben de atladım aşağı. Mükemmel bir şekilde aşağı atladım. Halen kasıyor. Ama burada silah var. Adam. Adamı yumrukluyoruz. Evet arkadaşlar. Adam tehlikeli çıktı. Evet. Sağ salim adamı öldürdük. Atladığımız gibi bir kişi. İyi kill. Bir an sandım adam şeye girecek de oraya girmedi yani. AK'yi alayım ya. AK iş yapar. At bunları. Susturucuyu tak şuna. Evet arkadaşlar. Adam var. Öldü. Öyle arkadaşlar, bana gösterirseniz ölürsünüz. Oyuna birazcık hızlı başladık. Şuraya bir bomba sallayayım. Belki ağızlarını alırlar. Evet arkadaşlar, dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda bir katliam çıktı galiba. Karşımdaki binada adam var. Basmak istiyorum ama tehlikeli yani. Ben şuradan aşağı atlayayım da Uzaktan lan bomba patlıyor ya. Red Zone'daymışız. Hiç dikkat etmedim ha. Ama çatıdaki adamları ne yapacağım buldum. Buradaki evden gideceğim. Sonra şuralardan dolaşacağım. <laughs> Orada sonra arkaları temizleye temizleye adamlara dalacağım. Mantıklı bir plan olarak görüyorum. Buraları zaten lootlamışlar yani lootlamasalar ayıp ederlermiş. Evet, Uzi mermim de var. Yani yakından fenayım, başa belayım. Sırayla evlere girelim. Önümden ses geldi. Adam arkadaşlar nerede olduğunu size söyleyeyim. Bakın %100. Biri burada. Biri zaten bu büyük binada. O büyük binadakini düşürsem basacağım. Ama işte bizim adamı da DP ile pompeliler. Bakayım. Hocam nereden sıkıyorsun ya? Bir göster de görelim. Alihan Aslan'mış bizim adam. Arkalardan arkalardan basacağız. Öndeki evde iki kişi. Ha, gördüm. Siz de gördünüz. Çok fena arkadaşlar. Birini bayarsam basacağım. Ama işte bayılmıyorlar. Hemen şuna 3x alıp tekliyoruz. Yine bot taklidi yapacağım.
Bir molotofum atsa bir atacağım var ya. Adamların hangi odada olduklarını bile biliyorum yani. O kadar iyi görüyorum da. Aşağı attım, yapacak bir şey yok yani. Evet, Uzi ile dalmak bence bir hata olabilir benim için. Evet. Bot bak, benim yerimi belli ettin. Seni affetmeyeceğim. Boşuna bana şey bastırıyorsun. Vallahi çok büyük ayıp ettin. Şimdi ben adamlara dalacağım. Dalmaya korkuyoruz. Uuu, adamlara bomba bomba atıyorlar. Aha. Bot sesleri. Fena baydım. Normalde Uzi ile uzaktan adam öldürmeyi çok sevmiyorum. Çünkü birazcık, evet arkadaşlar. Aa! Nasılyım arkadaşlar? Adam bakın. Öldürdüm. Evet arkadaşlar, şu anda 6 kill'den mükemmel bir oyun çıkarıyorum. Kalp krizi arkadaşlar, kalp krizi. Buna yürek dayanmaz. Allah esirgesin sizden böyle oyunları. Elime alayım da DP'yi. Başka dayanamam ben. Kalp krizi geçiriyorum ya. Öldüreceğimi hiç sanmıyordum arkadaşlar. Oo. Alan dışıyız. Boost'umuzu fullememiz lazım.
Arkadaşlar, çok basit öldüm. Çok basit. Yaptığım hatadan dolayı. Çok basit öldüm ya. Sorun yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Adamın sesini bile aldım. Elimde şeyim yoktu ya. Silahım olsa %100 alırdım. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Görüşürüz.